Herkese merhabalar arkadaşlar ya. Ee, birazcık videoya geç başlamış olabilirim ben. Videoyu unuttum.
Ben iki dakika kapatıyorum, geliyorum.
Event birazcık geç kaldı.
İki dakika kapatıyorum, geliyorum.
Tamam. Event'e birazcık geç kaldım arkadaşlar. Ee, yani pardon. Event'e tam zamanında girdim. Ama ee, ben video çekeceğimi unutmuştum. O yüzden şimdi çekiyorum videoyu. Birkaç tane Lucky Block aldım. Onları videoda açacağım diye açmadım şu an. Bakın bayağı bir Taco Lucky Block, Los Tacos geldi. Secret Lucky Block geldi bir tane. İşte onu açacağım. De birazcık zaman geçtikten sonra Deniz'in sunucusuna, yani benim kendi sunucum ama Deniz benim sunucumu kullanıyor, öbür sunucumu kullanıyor. Deniz'in olduğu sunucuya gireceğiz ve bu Taco Lucky Block'ları falan hep beraber açacağız. O neydi arkadaşlar? Şöyle bir x bir x bir eventi de var. D en son. Şu an var mı? Yok. Ya gitmiş. Tam yayına tam kayda başladığımda gitti arkadaşlar ya. Neyse sorun yok. Arkadaşlar şu yeni gelen karakter çok güzel ya. six seven gibi ama değil. D. Şu Burritos istiyor. Los Burritos.
Trippi troppi troppa trippa.
O e, kötü. Los Burritos. Los altmış yedi. Yok. Los six sevens. Crocodilas. Quesadillas. Crocodilas. Yani Los Quesadillas. Bir de Crudramat and Pakramat. Bende şey var. Şu Los Cucarachas. Arkadaşlar size e, güncellemeden sonraki base'imi gösteriyor. Aha bir dakika arkadaşlar. Deniz arıyor. Alo Deniz.
Dedi saniyede iki yüz yirmi milyon veren Los Mobilis çalmış.
Yemin et.
Yemin ederim fotoğraf attı bana.
Arkadaşlar. Deniz'in kuzeni saniyede iki yüz yirmi milyon veren Los Mobilis çalmış.
Daha sana beni arıyor deyip kapattım ya.
Ee,
O arıyordu işte. Lan dedi ki Deniz.
arkadaşlar iki yüz yirmi milyon.
Pizzone makine.
Arkadaşlar bakın size base'imi göstereyim. Şöyle Los Gatitos çıktı.
Arkadaşlarını yesinler, kapat şu videoyu.
Las Tralaleritas. Las Tralaleritas bir tane daha. Los Cucarachas var burada. Çok tatlı. Los Quesadillas. Los Tralaleritos. Şurada Los Taco Blocks'lar var. Secret Lucky Block.
Ne gibi?
Üst katı göstereyim. Bayağı bir şey sattım ben bu güncellemede.
Kanka Secret Lucky Block'u açıyorum.
Gripus Medusi. Dur bekle Deniz, yanına geleceğim şimdi. Gripus Medusi, Batito Hortito, La Cucaracha, Chicletera.
Acil gel. Acil.
Dur Deniz, hep beraber ikimiz beraber açacağız. Tek açma. Videodayım.
Tam ben Lucky Block'ları açtım ama.
Kayıttayım ya, niye açtın? Beraber sana girince açacaktık.
Daha yeni açtım ya.
Neyse tamam.
Geldin. Oo bu base ne oğlum? Lan bu base ne lan?
Niye?
Oha çok güzel. Senin karakterin neden bu kadar küçük diyeceğim?
Çünkü ben öyle yaptım.
Toprak.
Ben öyle istedim.
Toprak.
Efendim?
Harcamadın değil mi?
Hayır.
Emin misin?
Gayet eminim, harcamadım.
Tamam. Secret Lucky Block'unu en üste koy.
Niye?
Açacağız. Benimki de en üstte.
Tamam hadi en üst kata, en üst kata. Hayır, yanlışlıkla açtım. Ya Tortogini geldi ya. La Secret kombinasyon geliyordu.
Ya yanlışlıkla neden açıyorsun ya? Ya nasıl yanlışlıkla açabiliyorsun abicim ya? Ya.
Aç tuşunu grab yaptım arkadaşlar, gördünüz.
Salaksın, yemin ederim salaksın bak.
Ana çok tatlılar.
Salak.
Aquanat.
Açıyorum.
Dur bekle. Aç, aç.
Ya, elleri.
Aç hadi ayin yapalım.
Bekle bekle bekle.
Six, seven, six, seven.
Acil base'ine gel, acil base'ine gel, acil base'ine gel.
Tamam geliyorum.
Nerede o, nerede o, nerede o?
Geldim.
Şu Los, Los Cucarachas'ı al. Ayin yapacağız.
Tamam.
Atla atla.
Alttaydı doğru.
Ayin yapacağız.
Neredeymiş? Ha, burada.
Ayin yapacağız. Ben de bu Los Cucaracha'yı alacağım.
Arkadaşlar ayin yapacağız falan diyor ama bilmiyorum.
Ayin yap.
Şimdi gidiyoruz.
Oh, Makalina, Cocomelo, Capivari, Cocomelo. Dön. Şempazini.
Bananini, tortogini, dragon frucini. Tralalero, trala. Six, seven, six. Dur, dur, dur. Dur bekle. Dur, sıra benim ayinimde. Gel buraya. Şimdi dön etrafında. Six, seven, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven.
Seven, six, seven, Los, los, six, seven, six, seven.
Aç, aç, aç.
Bekle.
Geldim.
Aç.
Arkandan, direkt arkandan bana iyi mi kötü mü diye söyle.
Tamam.
Üzüleceksin dersen oyundan çıkarım.
Tamam.
Sen bana arkaya bak sen.
Bakıyorum.
Şu an duvara bakıyorum abi, lütfen güzelmiş.
Kanka kötü çıktı. iki nokta bir milyon veriyor.
Harbi mi?
Harbi. Vurma. Oha. Oha.
Ay yine nasıl sıçayım senin?
Niye ya? Güzeldi. Güzeldi güzeldi.
Ben La Cucaracha'yı oraya koyacağım.
Lan pakramat mamat geçiyor.
Oo, pakramat, mamat.
Ben alacağım ben. Gel gel, benim base'imde hala açılmamış Lucky Block'lar var.
Oo, bir tane bana ver.
Al hadi. Al hadi al. Al.
Lucky Block.
Al götürsene base'e. Yardım edeyim dur. Eh. Gel ilk benimkileri açak.
Hadi başlayalım. Aynı yapacağım, aynı yapacağım, aynı yapacağım.
Tamam yap.
Los Cucarachas. Le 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 le.
Ben de şuradan Los Gatitos'u alayım.
Bali lile lala. Su kamala lila.
Please Los six sevens.
Malikina mela.
Los six sevens. Los six sevens.
O Jomikala.
Los six sevens. Los six sevens.
O Malikala jolo melo.
O G O G O G O G O G.
Chimpanzini bananini.
Please brain rot.
Oji.
Please. Um, Los six sevens, Los six sevens, Los six sevens.
Big bro manga.
Açıyorum.
Şimdi bana vur, bana vur, bana vur, bana vur, bana vur.
Vuracağım zaten.
Sen arkandan, sen arkandan bana vurma, bana vurma. Tam vursun. Arkandan, arkandan, aç arkandan, aç arkandan. Dön, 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 dön. Şimdi bekle, açma, bekle, açma, açma.
Döndük arkadaşlar arkamızı.
Kanka bekle. Şimdi sen direkt ona bakmadan böyle bunu aç. Bunu aç.
Nasıl yapacağım ki? Böyle yapayım.
Böyle aç. Çok üzüleceğim bir şey ama neyse.
Dolar. Dur ya. Nasıl açacağım ben bunu? Açılmıyor.
Aç sana.
Aha buldum. Açtım.
Tamam hemen dön önüne. Oha! Oha!
Bakayım mı arkam artık?
Helal lan! Helal lan!
Bakayım mı?
Bak.
Los Cucara, Los Cucarachas. Kötü veriyor.
Ayin yaptık ama. Ve çok tatlılar.
Ama kötü veriyor. Al senin olsun.
Lan çok tatlılar, mal mısın? Ben bunu hediye olarak saklardım.
Kötü veriyor. Kötü veriyor ya.
Cocofanto Elefanto.
E şunun hareketine bak. Vıcıt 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 vıcıt.
Ya asıl şuna bak ya, şu favorim.
O şey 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 şey
Oğlum aynı boydayım lan. Aynı boydayız lan.
Turbo tremila.
Los. Eee e.
Aynı boydayız. Arkadaşlar altta bir saatlik şans var.
Açıyorum.
İkide bir şu geçiyor.
Açıyorum. Aç. Aç.
Geldim.
Aç. Aç.
Bakma. Bakma, yürü git, bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Bok gibi bir şey çıktı.
Trippi troppi troppo trippa.
Hayır. Yürü git.
Gel buraya.
Yürü git, acısını benden çıkaracak.
Buraya gel. Buraya gel.
Hayır. <laughs> Bak bende ne var kanka. Hayır, hayır, hayır.
Los Cucarachas.
Ben hapse düştüm. Anladım ben sana. Ne oluyor? Beni al götür buradan. Ben kitaptaki her şeyimizi biliyorum.
Gel ya, balık tutak.
Ben adamlardan çalacağım ya.
Arkadaşlar balık tutacağız. Dur lan, satma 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 gerizekalı.
Tutmayacağız arkadaşlar. Ne oldu?
Bana verirdin.
Söylemedim.
Crabbo Limonetta.
Aklına gelmedi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şunu satsam mı diye düşünüyorum ya. Çok tatlı ama az veriyor. Bir tane daha var Los, Los Cucarachas ama arkadaşlar abone olup like atın. Ve e, abone olup like atanlar arasından bunu birisine hediye edeceğim.
Ee?
Boşa gitmesin, bunu birisine hediye edeceğim. Abone olup like atın ve yorumlara isminizi yazın. Ya da benim ismimi biliyorsunuz. Ben size ismimi vereyim. Bakın bunu isteyenler, bunu hediye vereceğim. İsteyenlere hediye vereceğim. Ama abone olup like atmak şartıyla.
Yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
İsmim bu arkadaşlar. Abone olup like atanlar arasından birisine hediye edeceğim bunu. O Los Cucarachas'ı.
Bilmiyorum, hatta belki başka şeyler de hediyebilirim bulursam.
Adamın dokuz nokta yedi milyonluk Koeze Broccoli'dası var. Özel sunucudayız. Adam çaldığım an beni banlayabilir. Çünkü adam sahibi sunucunun. Ne yapmam gerekiyor bana yorumlara yazın beyler.
Ee, oğlum benim sunucumdaydın ya zaten. Niye çıktın başkasınınkine girdin?
O yedi nokta yedi milyonluk da var. Oğlum çok güzel.
Oğlum ben ben bu arada Bedi'nin şeyine inanmıyorum.
Abi sana fotoğraf atıyorum.
At. Arkadaşlar bakalım fotoğraf atacakmış bize.
Atıyorum abi. Yemin ederim beni atıyor fotoğraf. İzle. Atıyorum.
Bedi totem yapıyordur ya. Google'dan bulmuştur onu.
Al. Al.
Google'dan bulmuştur kanka onu.
Al, görmüyor musun?
Oo!
Bunu mu Google'dan buldu şimdi?
Bulur bulur o.
Kanka gerçekten yani gerçekten iki yüz yirmi
Arkadaşlar şu çok havalı ya.
çok iyi.
Çok iyi değil mi arkadaşlar şu? Şunun şunun bir tipe bakın. Şunun şunun tadını bilenler bir yoruma like atsın.
Renault Duster, Kasım ayına özel iki yüz bin T L kredi ve yüzde sıfır faiz fırsatıyla.
Şunun tadını bilenler bir yoruma like atsın.
Ben Yusuf Kral, ben Yusuf Kral var ya, Yusuf Kral var ya, onunla beraber oynuyoruz.
E O. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Ee, yarın bu videonun devamını çekmemi istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, o zaman videoyu bitiriyorum.
Maksimum kartından seçili e-ticaret firmalarındaki alışverişlerinde beş bin T L'ye varan Maxi Puan kazan.
Şöyle bitireyim arkadaşlar. Dans. Hatta videoyu bitirmeden önce bir balık tutayım, sonra bitirelim arkadaşlar. Bum çıkı bum çıkı bum çek çek. Bum çıkı. Ne geliyor?
Biz Larga evet yapıyoruz Yusuf Kral'la. Üç kişiyiz serverda.
Lan gel lan be. Valla.
Yemin ederim.
Dibi dibi. O arkadaşlar bir şey geliyor. Bu son balığımız bu arada.
Grancello Spiritel.
Arkadaşlar Grancello Spiritello geldi. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilen var. Deniz. Deniz.
Ne?
Ne oldu biliyor musun?
Bak birden bu geldi. Balık tuttum. Balık tuttum, birden bu geldi. Balık tuttuğumda.
Ne oğlum? Ben bunu indeksi kalır mıyım?
Tam gel.
İşte arkası hemen yapıyoruz. Adam beni banlayabilir oğlum.
Banlamaz lan o seni.
Çalarsan banlar.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar şunun tipe bakın ya. Çok çirkin. Bir ara bunun Bloodroot'u için kavga ediyorlardı arkadaşlar ya. Hatta bir ara bende olmuştu bunun Bloodroot'u. Herkes benden çalmaya çalışıyordu. Bayağı eski zamanlarda. Herkes bana geliyordu. Bana benden çalmaya çalışıyordu. Şimdi bunun rainbow halini bile birinde görseler kimse bakmıyor. Arkadaşlar şunu Fishino Clownino ne ya?
Hangisi?
Fishino Clownino bir de Bisikletera verirsem o şeyi yapabiliyorum. Şu iki kardeşi. Bakın arkadaşlar şu görebiliyorsun.
Girip arkası hemen yapamaz.
Şunları. Planitos, Los Planitos. Bayağı iyi arkadaşlar. on sekiz milyon mu öyle bir şey veriyor. Benim eski o kaybolmadan önceki e, şeyinden daha iyi. Los Numayas Pasitos'undan daha iyi. Yani cidden ben size ondan bahsetmiş miydim? Benim bir tane Los Numayas Pasitos'um vardı. <clears throat> on altı buçuk milyon veriyordu. Bir tane Ali Eren diye bir arkadaşımız var. Şurada e, <clears throat> bir tane arkadaşım çalmıştı Los Numayas Pasitos'u. Ali Eren işte. Sonra birden burada bir tane daha arkadaşım vardı. Onunla kavga etmeye başladılar. Ben benim brain rotumu ya bak buradaki arkadaşım brain rotumu be, bana geri vermek için çalmaya çalışıyordu. Ali Eren de <clears throat> buradaydı. Çaldı. Sonra dedim bu benim brain rotumu vermiyor dedim arkadaşıma. Sonra <clears throat> geldi geldi. Şöyle çaldı, scamledi. Ama ne olduysa birden ona birden böyle <clears throat> arkadaşım tam çıkmadan önce ona tokat attı. Los Numayas Pasitos da bu sayede gitti.
Çok saçma bir sebeple gitti. Ve çok çok üzülmedim aslında. Ama
Ben arkadaşlarımla girmem, sadece seninle girerim.
neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Ya yeter ya, seri mi var ya? Her cumartesi zaten event oluyor.
Her cumartesi günü video atacağım arkadaşlar. Deniz'in inadına. <laughs> Ee, o zaman videoyu bitiriyorum ve bay bay.